Son dönemde giyilebilir teknolojiye sahip ürünleri hayatımızda daha fazla kullanmaya başladık. Bu yeni ürünlere en iyi örnek ise akıllı saatler. Alcatel'in OneTouch Watch modeli de geçtiğimiz günlerde Türkiye'de satışa sunuldu. Şimdi bu yeni ürüne yakından bakıyoruz. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz dönemde bu konuda çok fazla deneme oldu. Özellikle kare ve dikdörtgen şekilli panellere sahip ürünlerin çok ilgi çekmediğini söyleyebiliriz. Akıllı saatlerdeki yeni trend ise klasik görünüm olan yuvarlak şekil. Bu geri dönüş ve farklı bakış açısı ile önümüzdeki günlerde akıllı saatlerin daha fazla popüler olacağını söyleyebiliriz. Alcatel OneTouch Watch'a geri döndüğümüzde bir nokta yirmi iki inçlik iki yüz kırk çarpı iki yüz dört piksel çözünürlükte bir ekranla karşılaşıyoruz. Bu ekranın düşük çözünürlüğü ve zayıf renk desteği bizleri çok fazla rahatsız etmedi. Çünkü Alcatel One Touch'ın hazırladığı özelleştirilmiş kullanıcı arayüzü sayesinde bir dereceye kadar etkileyicilik sağlanıyor. Saatin yuvarlak gövdesi on nokta beş milimetrelik kalınlığa sahip. Akıllı gövde çapı ise kırk bir nokta sekiz milimetre boyutunda. Saatin suya dayanıklılığı I P altmış yedi sertifikası ile belgelendirilmiş. OneTouch Watch Bluetooth dört sıfır, N F C, titreşim motoru, ivme ölçer, jiroskop, yükseklik ölçer, kalp ritim ölçer ve pusula gibi bağlantı ve sensörleri de üzerinde barındırıyor. Ürünün şarj bağlantısı bilekliğin ucuna eklenmiş durumda. Böylelikle herhangi bir kabloya ihtiyaç duymadan saati doğrudan bilgisayarın U S B portuna bağlayarak şarj etmeniz mümkün. OneTouch Watch'un üzerinde iki yüz on miliamperlik bir pil kullanılmış. Alcatel bu pil ile iki ila beş gün arasında bir çalışma süresi öngörürken yaptığımız testlerde ürünün tam pil dolumu ile iki ila üç gün süresince çalışabildiğini gördük. Gelelim ürün işletim sistemine. Alcatel One Touch bu saat için özel bir işletim sistemi hazırlamış. Açılışta saat arayüzünün ardından ikonlarla bezenmiş bir ana menü bizleri karşılıyor. Arayüz içerisinde parmakla sürükleyerek gezinti yapabiliyorsunuz. Buna ek olarak saat ekranının alt bölümünde yer alan altı işareti de ana ekran tuşu işlemi görüyor. Buraya dokunarak istediğiniz ekrandan ana ekrana geçiş yapabiliyorsunuz. Sürükleme sırasında hafif tıklamalar yaşayabilirsiniz. Fakat size tüyo vermemde fayda var. Ekranın dokunmatik özelliğini kullanırken fazla bastırmayın. Yumuşak hareketlerle kullanınca daha iyi bir deneyime sahip oluyorsunuz. OneTouch Watch, Android dört nokta üç Jelly Bean ve üstü sürümlerle çalışan Android telefonlarla aynı zamanda iOS yedi ve üstü sürümlerle çalışan iOS cihazlarla uyumlu. Bunların dışında saatin üzerinde kullanılan kalp ritmi ölçümü, adım sayma gibi sağlık odaklı uygulamalar vücudunuz hakkında birçok veriyi sizlere sunuyor.
Aynı zamanda hava durumu verileri de saat ekranında görülebiliyor. Bağlı olan telefonda çalınan şarkıyı saatten kontrol etmek, kamera uygulamasını açıp deklanşör tuşunu saat üzerinden kullanmak OneTouch Watch'ın diğer özellikleri arasında yer alıyor. Bunun yanı sıra saat ekranını istediğiniz resim ve görüntü ile özelleştirebiliyorsunuz. Ayrıca günlük hayatta işinize yarayacak birkaç uygulama da yine saat üzerinde yer alıyor. Ürünün eksilerine baktığımızda ise sahip olunanlara ek herhangi bir uygulama yüklenmediğini görüyoruz. Saat kayışının da bazen rahatsızlık yarattığını söyleyebiliriz. Fakat ürünün çekici yanları bunları kapatıyor diyebiliriz. Batarya ömrü oldukça iyi değerlerde. Şarj etmek için ekstra herhangi bir aksesuar veya kablo kullanmanıza gerek yok. Android ve iOS sürümleriyle birlikte çalışmasının yanı sıra OneTouch Watch'ın rakiplerine göre uygun fiyatı da öne çıkan özellikler arasında yer alıyor.